Taş oyuncak olur. Ergun, olur mu anne demiş. O taş konuşabiliyor, o benim arkadaşımdır demiş. Annesi, böyle bir şeye inanmamı nasıl beklersin? Hadi konuşsun da duyalım demiş. Ergun taşa seslenerek, Göktaşı amca, Göktaşı amca, seni annemle tanıştırayım demiş. Göktaşından ses gelmemiş. Bir kez daha seslenmiş. Göktaşından yine ses gelmemiş. Bir kez daha, bir kez daha derken göktaşından yine ses gelmemiş. Ergun, Göktaşı amca niye ses vermiyorsun diyerek içerlemiş. Annesi ise ben zaten taştan ses gelmeyeceğini biliyordum demiş. Taşı almış, biraz zorlanarak da olsa derin dondurucunun içinden çıkarmış. Ardından da yere koymuş. Sonra baktığında yanık olan dondurulmuş gıdaların gerçekten oldukça fazla yandığını görmüş. beş altı poşet dondurulmuş gıda gerçekten kullanılamaz hale gelmiş. Baktığında onların hemen altındaki gıdaların ise pişmiş olduğunu görmüş. Orada tavuk ve balıklar varmış. Onları çıkarmış. En azından bugünkü yemeğimiz kendiliğinden hazırlanmış oldu demiş. İçine biraz naylon karışmış ama onları ayıklayabilirim demiş. Ergun, sen de bir daha böyle bir şeyler yapma tamam mı oğlum demiş. Ergun, tamam anne demiş. Sonra annesi tavuk ve balıkları alarak oradan uzaklaşmış. Ergun annesi gittikten sonra yine göktaşına bakmış. Göktaşı amca benimle niye konuşmadı demiş, şaşırmış. Göktaşını alıp zar zor kaldırarak odasına götürmüş. Ergun yeniden resim çizmeye başlamış. Odada ne görse çizmiş. Yaklaşık bir saat sonra göktaşının buzları çözülmüş. O zaman göktaşı yeniden dile gelmiş. Ergun'a seslenerek Ergun demiş. Ben neredeyim, buraya nasıl geldim demiş. Ergun, Göktaşı amca demin annem yanımdayken benimle niye konuşmadın demiş. Göktaşı biraz düşündükten sonra sanırım beni götürdüğün serin yer aşırı serindi ve orada dondum. Ben donduğum zaman, aşırı soğukla karşılaştığım zaman sıradan bir taştan farkım kalmıyor demiş. Ergun, ama uyumadan önce de bana hiç ses vermedin. O zaman sıcaktın, lav halindeydin, yine konuşmadın demiş. Taş gülmüş. Ben lav halinde de sıradan bir taştan farklı değilim demiş. Ergun, peki ama Göktaşı amca sen uzaya gittiğinde ne yapıyorsun? Benim bildiğim uzay çok soğuktur. Orada donmuyor musun? Orada nasıl hareket ediyorsun? Göktaşı, ben uzaydan geçerken hiçbir şeyin farkında değilim ki. Ben atmosfere ulaşana kadar bilinç içindeyim. Orada hava sıcaklığının düştüğü sıfır derecelerden eksi derecelere düştüğü uzay şartlarında sıradan bir taş haline geliyorum. Yani adeta derin bir uykuya dalıyorum demiş. Ergun, dünyaya nasıl geri geliyorsun demiş. Göktaşı, bildiğin gibi uzayda sürtünme yok. Uzayda sürtünme olmadığı için ben uzay boyu aşarak belli bir gezegene ulaşıyorum. O gezegende eğer hava şartları yerindeyse atmosferine girdiğimde veya yaklaştığımda ısınıp buzlarım çözüldüğünde yeniden bilincimi kazanıyorum.
Bilincimi kazandıktan sonra ise yeniden dünyaya doğru yol alıyorum. Benim göktaşılık serüvenim böyle demiş. Ergun yine merak etmiş. Peki ama başka bir gezegene bilinçsiz bir şekilde gittikten sonra dünyaya nasıl geri gelebiliyorsun demiş. Göktaşı, ben nerede olursam olayım, ne şekilde gitmiş olursam olayım dünyanın yerini bulabilirim demiş. Nasıl bulduğumu ise söylemem demiş. Ergun, dünyanın yerini bulabiliyorsan en azından kaybolmazsın. Bu da güzel bir şey. Ama senin için en büyük eksiklik uzaydan geçerken uzayı göremiyor olman. Bu eksikliği gidermen gerekir. Göktaşı, bu durumun çaresi yok. Bunun için yapılabilecek hiçbir şey yok demiş. Ergun, nasıl olmaz? Tabii ki bunun bir yolu var. Hatta birden fazla yolu var. Bir önerim astronot giysisi giyerek uzaya çıkman. Göktaşı, astronot giysisi de nedir? Ergun, astronot giysisini şöyle anlatayım. İnsanlar bazen uzaya çıkmak isterler ve uzaya çıkarlar. Uzaya çıktıklarında uzay aracıyla çıkarlar ama uzay aracından çıkıp uzayda dolaşmak istediklerinde onlar astronot giysisi sayesinde dünyadaki yaşama uygun sıcaklık dereceleri içinde uzayda dolaşma fırsatı bulmuş olurlar. Çünkü astronot giysisi hem uzaydaki soğuğu geçirmez hem de içinde uygun bir sıcaklık barındırır. İnsanlar için bir durumdur ama onu da söyleyeyim. İnsanlar astronot giysisi için de hava da alabilirler. Çünkü içinde oksijen tüpü denen bir tüp vardır ve insanların alacağı havayı o tüp karşılar. Çünkü uzayda hava yok. Ama senin için hava konusunda bir sorun yok. Yine de astronot giysisi giymen yerinde olacaktır. Uzay aracı da yapılabilir ama o biraz daha zor olacaktır. Astronot giysisi senin için daha kullanışlı olacaktır demiş. Göktaşı, o dediğin giysiyi nereden bulabilirim? Çok güzel bir şeye benziyor. Bir de onun şeklini tarif eder misin demiş. Ergun, şeklini hemen tarif edeyim. Bildiğim kadarıyla yıllar içinde değişime uğramış olsa da bütün vücudu kaplayan bir giysidir. Astronotların gözünün çevresinde de bir cam olur. O camdan da uzayı görürler. Göktaşı, benim öyle bir sorunum yok. O cam nerede olursa olsun ben uzayı görebilirim demiş. Acaba göktaşları için de tasarlanabilir bir astronot giysisi var mıdır? Ergun, hiç sanmıyorum. Şöyle bir şey yapabiliriz. Seni bir kalıba dökeriz. Sen bir kalıba akarsın. Kalıpta kendini soğutursun. Ondan sonra senin için uygun bir astronot giysisi buluruz. Göktaşı çok sevinmiş. Hemen böyle bir şey yapalım demiş. Sonra da benim için bir astronot giysisi bul demiş. Ve hazırlıklara koyulmuşlar. Ergun birkaç saat düşündükten sonra resim çizip farklı farklı tasarımlar yaptıktan sonra göktaşını eritip içine dökecekleri en uygun kalıbın toprak üzerine yapılabileceğini düşünmüş. Toprak üzerine kalıp kazarsa istediği şekli oluşturabileceğini düşünmüş. O nedenle toprağa kazmaya karar vermiş. Topraktaki kazma yeri olarak da evin bahçesini değil, bahçeye yakında olan kendi tarlalarına kazmaya karar vermiş.
Bahçeye kazarsa gelen giden üstüne ayak basar, kalıbı bozar falan diye düşünmüş. En uygun yerin tarla olacağına karar vermiş. Bu kararı verdikten sonra tarlaya çıkıp kalıbı kazmaya başlamış. Kısa süre içinde de kazıp bir insan gölgesini andıran bir şekil vermiş. Göktaşı heyecan içinde Ergun'un yanında oraya gelmiş. Çevreyi incelemişler. Çevreden bakan kimsenin olmadığını görünce göktaşı kendini ısıtarak eritmiş. Kendini erittikten sonra kalıbın içine dökülmüş. Böylece her şey yolunda gidiyormuş. Ergun göktaşı biraz soğuyana kadar yanında beklemiş. Ufak bir kabuk oluşturduğunda ise üstüne hafif toprak serpmiş. Çünkü bu göktaşı kalıbının orada olduğunu kimsenin görmesini istemiyormuş. Eğer görürlerse buraya lav nereden geldi falan gibi sorularla Ergun'u bunaltabilirlermiş. Ergun böyle bir bunaltıyı istemiyormuş. Ergun kalıp işini bitirdikten sonra ders saatinin yaklaştığını düşünerek okula gitmek üzere yola çıkmış. Ergun öğlenciymiş, okula gittiğinde öğlen saatleriymiş. Bu saatlerde annesi eve geri gelmiş. Annesi gelip Ergun'un odasını toparlamaya çalıştığında bir bakmış ki Ergun'un çizdiği uzay aracı, astronot giysisi gibi çizimleri görmüş. Şaşırmış. Ergun demiş, yine bunlarla mı uğraşıyorsun, çizim yapmaktan bıkmadın mı demiş. Ergun'un babası da gelmiş. Geldiğinde Ergun'un annesinin sesini duyup sesin geldiği yöne doğru gidip Ergun'un odasına girmiş. Girip bakmış. Bakmış ki uzay aracı çizimleri, ondan sonra astronot giysisi çizimleri falan çok hoşuna gitmiş. Demiş ki oğlumuz bir dahi, bu yaşta neler yapıyor, neler üretiyor, ne fikirler bulmuş. İleride bilim adamı olacağını düşünüyorum demiş. Ergun'un annesi bu konuda galiba haklısın demiş. Ama buzdolabının içine taş koymasına çok anlam veremedim demiş. Ve olanları Ergun'un babasına anlatmış. Babası da biraz düşündükten sonra taşı dondurması da bir deney olmalı. Belki de ısıtıp dondurmuştur. Yemekler o yüzden pişmiştir. Annesi ona kızma, çocuğumuz belki de bilim insanı olacak demiş. Ergun'un annesi Ergun'un babasının sözleri sonrası heyecana kapılmış. Ben bütün bunları neden düşünemedim? Galiba haklısın. Oğlumuz gerçekten de bir bilim insanı olabilir demiş. Ergun'un anne ve babasının gördüğü çizimlerinin dışında başka çizimleri de varmış. Ergun o diğer çizimleri o gün okula giderken resim çantasıyla yanında götürmüş. O gün yanına resim çantasını almış çünkü görsel sanatlar dersi varmış. O günkü görsel sanatlar dersinde görsel sanatlar öğretmeni bütün öğrencilerin bütün çizimlerini kontrol edecekmiş. O gün için böyle bir uyarıda bulunmuş ve kontrole başlamış. Kontrol sırası Ergun'un resimlerine geldiğinde öğretmen Ergun'dan resim çantasını açmasını istemiş. Ergun da resim çantasını açmış. Öğretmen resim çantasındaki resimleri incelemeye başlamış. Ergun'un astronot ve uzay aracı çizimlerini gördüğünde adeta hayran kalmış. Resimlerin birini ise öyle böyle beğenmemiş. Bu bir astronot giysisi tasarımıymış. Ona uzun süre bakmış, baktıktan sonra Ergun demiş.